Anımsıyor musun? Bir çetemiz vardı. Vahşi siyah atlar. Ismarlama serserilikler yaşardık. Kimseye bir şey demeden çekip gitmeler gibi. Sokaklarda sabahlamak, parklarda yatmak, yabancıları mahalleye sokmamak gibi. Ve bir gün gideceğimiz bir Amerika vardı. Herkesin bir Amerika'sı vardı o zamanlar. Herkes gece istasyonlarında kendi Amerika'sını aradı. Kısık ışıklı arkadaş odaları, plağın bir yüzünü kaplayan uzun parçalar eşliğinde kendi rüyalarımıza dalar, dağılırdık. Okyanuslar, gemi yolculukları, kanayan ıslıklar ve dünyanın bütün limanları önümüzde sessizce uzardı. Biterdi plak, disk boşa dönerdi. Düşlerimiz çarpıp geri dönen sulardı şimdi. Böyle zamanlarda ilk sözü söylemekten kaçınırdı herkes. Sonra biri usulca kalkar, herkese çay koyardı. Anımsıyor musun? Vahşi siyah atlardık. Kentin ışıklı çöllerinde kendi izini arayan, deri ceketlerimize sığdıramadığımız düşlerimiz kadar Aşık ve düşmandık. Dünya acıtırdı bizi. Her şey kanatır, her şey yaralardı. Sevişmek çekip çıkarmazdı bizi derinliğimizden. Öfkemizi dindirmezdi hiçbir şey. Geceleri uyuyamayan çocuklardık. Otobüs garlarında uzun maceralar umar, apansız yolculuklara çıkardık. Uykulu kentlere girerdik gece yarıları. Issız ağaçlar olurdu yol kenarlarında. Gökyüzünde parlak yıldızlar, her yere aynı uzaklıkta. Sarhoş bindiğimiz otobüsün penceresinden sanki bambaşka bir dünyaya bakardık. Sonra saklayarak yüzümüzü birbirimizden, yumruklarımızı sıkar, sessizce ağlardık. Işığı açık kalmış pencerelere, kepengi örtülü dükkanlara, yaz bahçelerinden taşan çiçeklere, adını bile bilmediğimiz bu kente, neye olduğunu bile bilmediğimiz bir hasretle uzun uzun bakardık. Anımsıyor musun? Ah, o gece yolculukları, bir başka kentte, bir başka insan olmanın umutları. Kaç yol arkadaşı kaldı şimdi geriye? Gençliğin ilk acılarını birlikte keşfettiğimiz kaç yol arkadaşı. Sürüyerek götürdüğümüz dargın beraberlikleri saymazsak ne kalıyor elimizde? Ölenler, terk edenler, bir de telefonları, adresleri, kendileri değişenler. Vahşi, siyah atlardık. Yılkıya bırakıldık. İçimizden kimse gidemedi Amerika'ya. Kendi Amerika'sı da olmadı hiçbirimizin. Yağmur aldı, rüzgar aldı, zaman aldı o vahşi siyah atları. Her şey o eski rüyada kaldı.
Çarpıp geri dönen düşlerimizin üstünde çürümüş cesetleri yüzüyor şimdi vahşi siyah atların. Öldükleri sahilleri kendileri de bilmiyorlar. Peki sen anımsıyor musun?